Bunu da bildiğim için sigarayı bırakmak için kesin kararla yine bıraktım. Ama irademe sahip olamadım her seferinde olduğu gibi ne yazık ki. Nefsim beni esir almıştı. on gün dayanabildim. on gün sonra yine tekrar sigara içmeye başladım. Artık bunun böyle devam etmeyeceğini, kendime güvenimin kalmadığını anladım. Ve ne şekilde olursa olsun bu sigarayı bırakmam gerektiğini çok iyi bildiğim için böyle bir kafes yapmaya ve bunu kullanmaya karar verdim. Düşüncelerim arasında böyle bir kafes yaparak sigara içmeme engel olacak bir düzenek yapmaya karar verdim. Ama bana yardımcı olacak kimseler de yoktu. Şimdi tanıdığımız birkaç demirciyle görüşmeler yaptım ama işlerinin yoğunluğundan dolayı bana yardımcı olamayacağını söyledi. Ve içimdeki karamsarlık biraz daha büyümüştü. Ben bunu yapmazsam kesinlikle sigara içmeye devam edeceğim. Kötü sona her nefeste yaklaşacağım diye en sonunda bunu yapmaya karar verdim. Elektrikçilerden bakır tel alarak kırk metreye yakın telle buna benzer bir kafes yaptım ama bunu da yapmak kolay olmadı. Bir motosiklet kaskımız vardı. Bunun bana model olarak uyabileceğini düşünüp bununla birlikte bir ay aşkın süredir uğraşmam sonucu böyle bir kafes yaptım. Şimdi kafesimizde iki tane de kilit var. Bu iki kilitle birlikte evden çıkarken bu kafesimi takıp kilitleyeceğim. Bir tanesini eşime, anahtarını bir tanesini de kızıma vereceğim ki kesinlikle evden çıktığım zamanlarda yine bu kafesimi takarak çıkacağım. İnanın bugün benim en mutlu günüm. Bu sigarayı artık içemeyeceğim için bana engel olan bu kafesi takmakla çok büyük mutluluk duyuyorum. Allah'ın birliği adına bundan sonra sigarayı içmemeye, sigarayı kesinlikle terk etmeye söz veriyorum. Ve inşallah Allah'ın da yardımıyla bu sigarayı içmeyeceğim inşallah. Şimdi bunu ben bu şekilde takıyorum. Hanım yardım eder misin? Kilitliyorum. Tamam, teşekkür ederim.
Yemin olsun bu yüce kitabımızın üzerine el basarak inşallah Allah'ın da yardımıyla bu sigarayı içmeyeceğim. Bu sigarayı içersem Allah beni bildiği gibi yapsın. Allah'ın da yardımıyla inşallah bu sigarayı içmek istemiyorum. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbi.
on altı yıldır eşimle evliyim. Ee, eşim çok defalar sigarayı bırakmaya çalıştı. Her, her yılbaşı, her evlilik yıl dönümü, her çocukların doğum günü. Onun için bir bırak, sigarayı bırakma zamanıdır, günüdür ama e, en fazla iki gün, üç gün içmez. Sonra tekrardan geri başlar. En sonunda işte babasının kanserden, akciğer kanserden vefat etmesi e, onun için bir dönüm noktası oldu. Babasının kırkında sigarayı içmeyeceğim dedi. Ama maalesef on gün sabretti ve onuncu günün sonunda tekrardan sigaraya başladı. E, en sonunda kendisi için böyle bir kafes yapmaya karar verdi. İnşallah bakalım bizim için hayırlısı olur. Vallahi ilk başta olmaz dedim, yani mümkün değil dedim. Çünkü biraz utanç verici bir şey gibi geldi. Yani insan derler mesela çevredekiler, iradesine sahip çıkamamış, böyle bir şey yapmış, böyle bir şey düşünmüş diye. Ama sonra düşündükçe yani baktım gerçekten bırakmayı çok istiyor ama bir türlü başaramıyor.
İradesine sahip.
İradesine sahip çıkamıyor. İnşallah olur dedim yani. Alıştım yani ben de bu fikre. Mantıklı gelmeye başladı en sonunda. Bugün sağlamlaştırdın ya tamamen. Dur, olmayacak gibime geliyor. Kırıntılanacak bence. Ah, dur, dur, dur.
Öğleyin acıktığım zamanlarda ya da diğer zamanlarda sadece çubuk krakerle bu şekilde yiyeceğim. Eğer tabi sıcak içecekler, çay benzeri şeyler içmeyip sadece suyla artık bu bir buçuk iki ay bu şekilde devam edeceğim. Benim için önemli olan zaten asıl olan sigarayı bırakmak, sigarayı içmemek. Sadece tek amacım inşallah bu.
Babam kendimi bildim bileli sigara içiyor. Çok söyledik sigarayı bırakmasını. Herkes, amcamlar, herkes sigarayı bırakmasını istiyor. Ama o her şeye rağmen sigara içiyordu. Sonunda dedem akciğer kanserinden öldü birkaç ay önce. Ee, babama dedik, senin de sonun böyle olabilir dedik. Bırakman gerekiyor dedik. Dinlemedi. En sonunda kafes yaptı bırakabilmek için. Başta utandırıyordu. Hala utandırıyor ama alışırız.
Hadi hoşça kalın.
Nereye gidiyorsun baba?
İşe gidiyorum oğlum.
Ne?
Hadi hoşça kalın, bay bay.
İşe gitme.
Poşetim oturuyor zaten. Bak.
Zeynep gelin buraya.
Kaybederek park halindeki bir araca ayrıca park içindeki ağaca çarparak kırk yedi meydana gelmiş efendim. Burada bir şahıs yaralı kesiyor belki de tam. Anlaşıldı.